Hayatımda hiç bu kadar korktuğumu hatırlamıyorum. Bedirhan yok dediniz ya. Ona bir şey oldu diye deliye döndüm. Senin demin gelir geçer. Narin, ben olmasam, yani ben olmasam da onun iyi olabileceğinden emin olabilsem.
Sıla, deme böyle şeyler. Sen hep yanında olacaksın Bedirhan'ın. Abimle beraber. Hep birlikte olacaksınız.
Biliyorum. Ben de inanmak istiyorum. İnanıyorum da. Ama olmazsam sen onu hiç yalnız bırakmazsın değil mi? Boran'a da destek olursun.
Sıla bak. Oğlun burada. Kimse ayıramaz sizi. Hem abimi duymadın. O da senin yanında. Sen de güçlü olacaksın.
Haklısın. Boran'ın yokluğuna dayanamıyorum işte.
Sıla, bak ne diyeceğim. Sen yarın bir gitsen, abimi görsen. Ha? Hem ikinize de pek iyi gelir. Bedirhan'a ben bakarım. Ya tamam söz. Vallahi iki saniye bile ayırmayacağım gözümün önünden.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar kızım.
Yarın mümkünse Boran'ı görmeye gitmek istiyorum.
Tamam kızım, olur istiyorsan.
Teşekkür ederim. İnsanın yakınlarını, sevdiklerini kaybetmesinin ne demek olduğunu iyi bilirim. Biliyorsunuz. Annemi, babamı ve abimi kaybettim. Yani sizin ne hissettiğinizi çok iyi anlayabiliyorum. Şimdi Bedirhan var, Boran var. Yepyeni bir aile. Ama yine de onları çok özlüyorum. Hem de çok. Başınız sağ olsun.
Sağ ol kızım.
Ben Bedirhan'ın yanına döneyim. İyi geceler.
Allah rahatlık versin kızım.
Dualarımı kabul et Rabbi. Ha? Hoş gelmişsin ağam. Hayırdır ağam, sende bir iş vardı hele.
Sana bir şey diyeceğim. Lakin kimseye demeyeceksin.
Hayırdır inşallah.
Hayır mı şer mi bilmem. Bugün aşiret meclisi toplandı. Sıla'nın üzerindeki töre hükmünü uygulamazsak hem ağalık elden gidecek hem hepimizi toptan dışlayacaklarmış.
Tüh. Gördün mü şu uğursuzun başımıza açtığı işi? Peki ağam, sen ne dedin?
Hükmü ben uygulayacağım dedim. Ne bakarsın yüzüme ya, ne diyeydim?
Bana düşmez ama ağam, Boran ne diyecek bu işe? Ya oğlu öksüz kalırsa Boran'ı nasıl zapt ederiz?